Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Size nasıl bir şeyler yapılır onu göstereceğim. Yani güzel bir şeyler yapmayı göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ahırımı yapıyordum şu anda. Hemen time set 01 yazalım ve saatimizi ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle zamanımızı ayarlayalım. Evet. Ahırımızın üstüne bunları yapmamızın sebebi arkadaşlar, bu yeşil jelibonlar geldiği için arkadaşlar yaptım. Yoksa yapmamın bir anlamı yok. Bu evi tek başıma kendim yapmıştım arkadaşlar bugün dün gece yaptım ve bugün de tasarımını ayarlıyorum. Şöyle hızlı tamam, açalım arkadaşlar. Size evimi tanıtayım. Cin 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 cin. Şat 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 şat. Evet arkadaşlar, size ne yapacağım aklıma geldi. Nasıl sizi koruyan bir robot yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Demir blok. Demir blok alıyoruz arkadaşlar ve bal kabağı. Bal kabağı. Evet arkadaşlar, aldık mı? Şu bir tane böyle, bir tane de iki tane böyle, bir tane yanlara da kol gibi şey yapın arkadaşlar. Aynen böyle. Kafaya da böyle yapın arkadaşlar ve sizi koruyor bu robot. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı